Şimdi öncelikle selamünaleyküm. Yani Trabzon'dan İstanbul istikametine doğru yolculuk yapıyorum şu anda. Yani sinir krizleri geçirmeye başladım diye en son sağa çektim artık yani. Sinir krizleri. Yani sanki dersin Trabzon'dan İstanbul'a gitmiyorum da Hollywood stüdyolarında kırmızı halıdan gidiyorum. Ben bu kadar kamera olur mu ya? Bu kadar kamera olur mu ya? Zaten gelirken 3000 lira radar cezası yedim. Giderken ne yiyeceğim belli değil. Yani böyle bir tabela sistemi olabilir mi ya? 70 80 50, 70 80 50, 70 80 50. 110 yazıyor, 110 yazıyor. 20 metre sonra 50 yazıyor. Ya el frenini mi çekeceğim ben? El frenini mi ben çekeceğim? Ne yapacağım ben? O 50'ye ben nasıl düşeceğim o esnada ya? Ne istiyorsunuz siz bu milletten ya? Siz bizden ne istiyorsunuz ya? Kardeşim, o zaman fiyat belirleyin. Deyin ki Trabzon Rize'ye gitmek isteyenler 3000 lira para verecek. Giresun'a gitmek isteyenler 2000 lira para verecek. Ordu'ya gitmek isteyenler 1000 lira para verecek. Samsun 500 lira verecek. Yani böyle bir parayı bizden baştan alın. Rahat rahat gidelim ya. Karadeniz yolu yaptın bana. Allah razı olsun. Gidemedikten sonra ben bu yolu ne yapayım? Zaten eski yoldan da ben 50 liradan gidiyordum ya. Yani bu radar sistemi var mı başka bir yerde? Var mı doğuda? Ya o var mı? Ulan ayrımcılık zaten bize yapılıyor ya. Ya ne yapalım, biz de dağa mı çıkalım? Trabzon'un, Rize'nin dağlarına mı çıkalım biz de yani? Biz de Lazistan mı kuracağız diyelim yani? Bak ben bazı haklarımız böyle mi alacağız? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan arabaların namine kaydı ya. 50 70 90, 50 70 90. Bir İstanbul Trabzon yapıyorsun. Debriyaj baltası değiş. Fren baltası değiş ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani lan bu kadar ayrımcılık olur mu ya? O tabelaları oraya diktiren adam, diken adam kim karar verirse kendi bir gelsin gitsin bakayım da. La yemin ediyorum sana, Survivor'da şampiyon olmaktan daha zor ya. Şuraya radar cezası yemeden gidip gelmek daha zor ya. Bu kadar ayrımcılık olur mu ya?